Herkese merhaba. Şimdi hepimiz yasa kelimesini duyuyoruz, değil mi? Ama bir kağıda yazılmış birkaç cümlenin gündelik hayatımızı, sokaktaki adımlarımızı nasıl bu kadar derinden etkilediğini hiç düşündünüz mü? Aslında bir yasa meclisten geçtiği an onu çalıştırmak için arkada görünmez bir, adeta bir işletim sistemi devreye giriyor. İşte biz de bugün hukukun o gizli alet çantasını aralayacağız. Bakalım içinden neler çıkacak, yasaları gerçekten hayata geçiren o araçlar neymiş? Hazırsanız haydi başlayalım.
Evet, ekrandaki soruya bakalım. Bir yasa çıkar çıkmaz her şeye, her duruma anında uygulanabilir mi? Cevap aslında çok net, hayır. Yani bir yasa metnini yazıp meclisten geçirmek, inanın işin sadece ilk adımı. Tıpkı elinize son model bir alet aldığınızda onu nasıl kullanacağınızı gösteren bir kılavuza, bir evet bir alet çantasına ihtiyaç duymanız gibi, yasanın da böyle bir şeye ihtiyacı var. Nerede, ne zaman, kime ve nasıl işleyeceğini söyleyen kurallara.
İşte bu alet çantası benzetmesi bugünkü konumuzun tam da merkezinde yer alıyor. Çünkü bir yasanın asıl gücü metninde değil, onu doğru kullanmamızı sağlayan o görünmez talimatlarda saklı. Peki nedir bu talimatlar? Gelin o çantayı açalım ve en temel araçlarla, yani yasanın nerede ve ne zaman geçerli olduğuyla, yer ve zamanla başlayalım.
Evet, alet çantamızdan çıkan ilk parçalar bir yasanın sınırlarını çiziyor. Hem fiziksel sınırlarını hem de zamansal sınırlarını. Yani basitçe soracak olursak bir yasa hangi coğrafyada geçerli ve hangi zaman diliminde işler? Bu iki sorunun cevabı bizi hukukun en temel prensiplerine götürecek.
Peki bir yasa nerede geçerlidir? Bu sorunun cevabı için hukukçuların kullandığı iki temel ilke var. Birincisi mülkilik ilkesi. Bu çok basit. Bir ülkenin sınırları içindeyseniz o ülkenin yasalarına tabisiniz. Vatandaş olup olmamanız fark etmez. Diğeri ise şahsilik ilkesi. Bu da diyor ki bir ülkenin yasaları kendi vatandaşlarını dünyanın neresine giderlerse gitsinler takip eder. E tabi modern hukuk sistemleri bu ikisinden sadece birini körü körüne uygulamıyor. Çünkü ikisinin de tek başına yaratacağı bir sürü sorun var. O yüzden genelde bu iki ilkenin akılcı bir karışımını görüyoruz.
Buna en güzel örnek ceza hukuku. Mülkilik ilkesi burada çok net bir şekilde işler. Mesela diyelim ki Türkiye'de bir suç işlendi. Suçu işleyen kişinin hangi ülke vatandaşı olduğuna bakılmaksızın o kişiye Türk Ceza Kanunu uygulanır. İşte bu kadar basit. Bu bir devletin kendi toprakları üzerindeki egemenliğinin, düzeni sağlama gücünün en temel göstergelerinden biri aslında.
Tamam, nerede sorusunu hallettik. Sırada ne zaman sorusu var. Bu da en az diğeri kadar önemli. Yeni bir yasa çıktığında geçmişte olan olayları da etkileyebilir mi? Yoksa sadece yayınlandığı andan itibaren geleceğe mi bakar? Bakın bu soru hepimizin hukuka olan güveni açısından gerçekten hayati bir soru.
İşte bu noktada hukukun en temel kalelerinden biriyle tanışıyoruz. Yasaların geriye yürümezliği ilkesi. Ne demek bu? Çok basit. Bugün yaptığınız ve yasal olan bir şey için yarın çıkacak bir kanunla sizi kimse cezalandıramaz. Geçmişe dönük kural konulamaz. Bu hepimizin geleceğini öngörebilmesi, hukuka güvenebilmesi için şart. Ama her kural gibi bunun da çok önemli bir istisnası var. Özellikle ceza hukukunda. Eğer yeni çıkan bir kanun sanığın lehine ise, yani daha avantajlı bir durum yaratıyorsa o zaman işler değişir. Adalet der ki, durun bir dakika, madem daha adil bir kural var, o zaman bunu uygulayalım. Bu da bize hukukun aslında ne kadar esnek ve insan odaklı olabildiğini gösteriyor.
Peki, tamam. Artık bir yasanın nerede ve ne zaman geçerli olduğunu biliyoruz. Ama daha bitmedi. Belki de en karmaşık kısma geldik. Yasanın içindeki kelimeler tam olarak ne anlama geliyor? İşte şimdi alet çantamızdan büyüteçlerimizi, şifre çözücülerimizi çıkarıyoruz. Çünkü sırada yasa metnini yorumlamak var.
Bir hakimin önüne bir yasa metni geldiğinde aslında elinde birkaç farklı gözlük olur. Biri lafzi yorum gözlüğü. Bunu takınca sadece kelimelerin sözlük anlamına bakar, ne bir eksik ne bir fazla. Sonra tarihi yorum gözlüğü var. Bunu takınca zamanda geriye gider ve sorar. Yahu bu yasayı yazanların niyeti neydi, neyi amaçlamışlardı? Ama günümüzde en çok kullanılan, en popüler gözlük amaçsal yorum gözlüğü. Bu gözlükle bakan bir hakim geçmişe değil bugüne odaklanır. Bu yasanın bugün şu anki toplumda çözmeye çalıştığı asıl sorun nedir diye sorar. İşte bu sonuncusu yasayı adeta canlı, nefes alan bir organizmaya dönüştürüyor.
Ve şimdi alet çantamızdaki belki de en heyecan verici, en güçlü araca geldik. Peki, ya ortada hiçbir kural yoksa, yani bir dava var ama kanun kitaplarında o konuyla ilgili tek bir satır bile yazmıyorsa ne olacak? Yasa sustuğunda adalet de susar mı?
Cevap kocaman bir hayır. Çünkü hukukun en temel emirlerinden biri tam da bu. Bir hakim önüne gelen davayı çözmekten kaçınamaz. Yani bir hakimin kusura bakmayın bu konuda yasa yok, evinize gidin deme lüksü yok. Önüne gelen her sorunu, her anlaşmazlığı bir şekilde çözüme kavuşturmak zorunda. Bu, bir düşünsenize, bir hakimin omuzlarının ne kadar büyük bir sorumluluk yüklüyor.
Hukukçular işte tam da bu duruma hukuk boşluğu diyorlar. Yani ne kanun kitaplarında ne de toplumun yerleşik geleneklerinde o davayı çözecek bir kural bulamıyorsunuz. Ve bu bir sistem hatası değil, sakın yanlış anlaşılmasın. Bu sadece hayatın kendisinin yazılı kurallardan her zaman bir adım önde, daha yaratıcı ve karmaşık olduğunun bir kanıtı.
Peki hakim ne yapıyor bu durumda? İşte burada Türk Medeni Kanunu devreye giriyor ve hakime adeta bir yol haritası çiziyor. Diyor ki önce git yazılı kanunlara bir bak, mutlaka bir şey vardır. Baktı, yok. O zaman toplumun örf ve adetlerine, yerleşmiş kurallarına bak. Orada da bir cevap bulamadıysa
İşte o zaman inanılmaz bir şey oluyor. Kanun hakime diyor ki, şimdi sen bir kanun koyucu olsaydın nasıl bir kural koyardın, öyle davran ve bu davayı çözecek kuralı sen yarat. Bu, bir hakimin sahip olabileceği en büyük yetkilerden biri, hukuk yaratma yetkisi. Ama durun, bu yetki öyle sınırsız, mutlak bir güç değil. Çok net kırmızı çizgileri var. Mesela ceza hukuku ve vergi hukuku gibi alanlarda bir hakim asla hukuk yaratamaz. Yani bir hakim kalkıp da yeni bir suç tipi icat edemez ya da yeni bir vergi koyamaz. Neden? Çünkü o alanlarda kanunilik ilkesi esastır. Yani her şeyin önceden açık ve net bir şekilde yasada yazması gerekir. Bu da hepimiz için keyfi uygulamalara karşı en büyük güvencedir. Ve bütün bu yolculuğun sonunda aklımızda temel bir soru kalıyor. Adalet dediğimiz şey sadece yazılı kuralları harfiyen uygulamak mıdır? Yoksa asıl adalet o kuralların sustuğu yerde boşlukları bilgelikle doldurma sanatı mıdır? Gördük ki hukukun o meşhur alet çantası sadece çekiç ve tornavida gibi sert aletlerle değil, aynı zamanda boşlukları dolduracak esnek malzemelerle de dolu. Belki de gerçek ustalık hangi durumda hangi aleti kullanacağını bilmektir.